Abi saklanma dolabı. Abi bu yaya.
Baksaydım.
Hay abinin amına.
Ne diyorsun?
Bu kim? Oğlum onun orada olmasını beklemiyordum.
Gelsinler vursunlar ya.
Lan Reyna nereye bakıyor? Reyna nereye bakıyor? Reyna gördün mü?
Иди нахуй. Сука, блядь.
Şimdi asıl silahı yine çektim.
Ben bulldog aldım.
Stupid Indian kid.
Ulan Jett'le Clove'u vurdum.
Yo, Jet, Jet.
Maçı kazanamadık ya.
Jet. Stupid what? Basabilirim sana can.
Ortada can yokmuş.
Lan adam aynı şekilde.
Tamam artık.
Canım yok, şu ortadaki canı alabilirsem.
Yanlış attım, koşarken attığım için.
87 vuramazsan.
Elimde Stinger var.
<laughs> Vurursun işte, ne olacak?
Dur şerif alayım bari. Belki vururum.
Nereye koyayım duvar?
Ya ne duvarı, bu arada geliyorlar.
Helal abi.